Merhaba arkadaşlar, yine cuma akşamı ve yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu defaki videomuzda yine bir farklı bir konumuz var. Ee, ilkin istersen sen anlat onları.
Bugünkü konumuz kelime anlatımı, yani anlat bakalım. Bu, bu, bu konuda bize Emrullah kardeşimiz yardımcı olacak, hakemcilik yapacak. Biz her kağıda, ayrı ayrı kağıtlara on kelime yazdık. Ve bu kelimelerden hakem kardeşimizin haberi var, bizim yok. O bize teker teker söyleyecek, biz de karşımızdakini anlatmaya çalışacak. Ve on kelimeden kim daha çok bulursa galip olacak. İşte bu kadar. Videomuza geçelim şimdi.
Videoya geçmek için önce yine de küçük bir hatırlatmamız var. Ee, bu videomuzda like atarsanız seviniriz. Diğer taraftan da gelecek videolarımızda haberdar olmak için kanala abone olmanızı isteriz ve diğer taraftan benim İlkin'in kanalım ve Emrullah'ın da Instagram hesabını videonun açıklama kısmında görebilirsiniz.
Ayrıca bildirim butonunu açmayı.
Link şeklinde bizi takip edebilirsiniz Instagram'dan. Ee, başlayalım artık videomuza. İlk önce ben mi dinliyorum sen?
İstersen ben deneyeyim.
Tamam.
Bir de ayrıca belirtelim, iki dakika süre var. iki dakikaya on kelime bulmaya çalışacağız. Burada hakem iki dakikayı tutacak.
Başla. Dedektif, dedektif.
Dondurma.
Dedektif, dedektif.
Ne?
Dedektif. Arıyorsun, bir şey arıyorsun.
Anlamıyorum.
Pas. Vay. Ya geziyorsun ya.
Anahtar.
Yok, yok böyle geziyorsun ya. Kabadayı, kabadayı. Kabadayı.
Ne?
Kabadayı.
Amaç.
Ama <laughs> pas. Makyaj.
Makyaj.
<laughs> Sonra.
Namaz.
Ha. <laughs>
Araba. Yüzme. Havuz.
Yok.
Deniz. Araba.
Yok. Su içindeki. Su içinde gemi, gemi, gemi.
Anlamıyorum. Araba.
Yok. Değil, değil.
Ara, yüzme havuzu.
Hayır, onun içinde var ya.
Araba, yüzme arabası.
Allah.
Ne?
Pas, pas. Dur. Yazılım.
Klaviatura. Bilgisayar.
Aha.
Klaviatura.
Yaz, yazıyorsun, bir şey yazıyorsun.
Ne?
Yaz, yazılımcı.
Yazılım.
Aha, yazılım.
Mesaj.
Yazılım, yazılım. O, o adam.
Mektup.
Yok, yazılımcı.
Yazma.
Aha. Pas ver, pas ver, pas ver. Voleybol.
Basketbol.
Yok.
Son yirmi saniye. Voleybol.
Ha. Tamam.
Düğün.
Oynama.
Aha işte öyle hepimiz.
Harmanlama.
Yok. Oğlum düğün.
Lezginka.
Düğün.
Ne?
<laughs> Bak. Selfie.
Selfie.
Aha. Korkmak.
Bitti.
Bitti.
İkide kaldı.
<laughs> Kaç kelime anlatabildim?
Bir, iki, üç, dört.
Dört kelime.
Dört kelime.
İyi. Dört yaz altına istersen.
Ne? An duyuyor musun?
Şimdi şeyi söyleyeyim önce. Kelimeyi.
Aha, tamam.
Tamam. Başlatıyorum.
Başla.
Başladı.
Duyuyor musun? Deterjan.
Ne?
Deterjan.
Anlamıyorum ama hareketlerinden.
Deterjan. Çamaşır.
Yemek pişirmek mi?
Çamaşır.
Bulaşık yumak mı?
Deterjan.
Giysi yumak mı? Giysi mi? Ha, deterjan.
Ha. Galatasaray. Galatasaray.
Futbol.
Galatasaray. Kulüp.
Top oynamak. Top.
Kulüp. Kulüp. Sarı kırmızı.
Futbolcu.
Kulüp.
Takım.
Evet. Galatasaray. Galatasaray.
Ka kaleci.
Galatasaray.
Saha.
Bak. Asiye. Adam. Asiye. Asiye.
Kız.
Asiye.
Saç.
Asiye. Asiye.
Duymuyorum.
Bak.
<laughs>
Lastik. Lastik.
A araba.
Lastik. Lastik.
Rol.
Lastik. Lastik.
Direksiyon.
Lastik.
Ha.
He, lastik, lastik.
O ne?
Şöyle gidiyorsun ya.
Gemi.
Araba lastiği. Araba lastiği.
Yol. Araba yol.
Pas. Ayakkabı. Ayakkabı.
Topuk.
Ayakkabı.
Ayakkabı.
Hı, tamam.
Cenaze.
Uyumak.
Öldü.
Ölmek.
Cenaze.
Baygın.
Cenaze.
Cenaze.
He.
Tamam.
Hamsi. Hamsi balık. Hamsi. Ekmek arası hamsi.
Yemek mi?
Hamsi.
Tırnak mı?
Hamsi. Hamsi. Hamsi.
Duymuyorum.
Bas.
<laughs>
Köpek. Köpek. Hav hav hav. Köpek.
Ne diyorsun oğlum?
Köpek.
Duymuyorum Allah.
<laughs> Köpek. Böyle köpek.
Bu ne?
Köpek köpek. Hey köpek. Köpek.
Ne?
Şöyle. Hav hav hav.
İmeklemek.
Köpek.
Köpek.
He. <laughs> Dondurma. Dondurma.
Dondurma.
Don.
Dondurma.
He. Don Kişot. Don Kişot.
O ne?
Don
<laughs> Anlamadım.
Son on beş saniye hadi.
Don Kişot. Don Kişot.
Duymuyorum Allah.
Don Kişot'u nasıl anlatayım? Böyle Don Kişot.
Koşmak.
Don Kişot. Don Kişot.
Son beş saniye.
<laughs> Don Kişi.
Anlamıyorum. Pas, pas.
Don, Don Kişot. Don Kişot. Bak.
Bitti.
Kaç tane buldun?
Ha.
bir. Ee, bunu bilemedim. iki, üç, dört, beş.
Evet, iyiyim ha.
Aa.
<laughs> Aha.
Buraya beş yazıyorum.
En çok kelimeyi ben buldum ilk senin kelimelerini.
Evet.
Videoda kazanan benim ama bu videomuzda herhangi bir ceza falan yok. Sırf eğlencesine çektik videoyu. Çünkü eski olan videolarda kötü sonuçlar aldık.
Ben dedim ki arkadaşlar ben dedim ki cezalı olsun.
<laughs>
Kendi istemedi bak.
Ha.
Galip oldu. Şimdi cezayı ben vereyim şimdi oynayayım.
Ceza, cezayı kabul edemedim.
Ha.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz
Oğlum bilseydim galip olsa olacağım bilseydim <laughs> keşke bir şey düşünüyorum. Neyse.
e, video
Ee, bence eğlenceli bir video oldu. Sen nasıl buldun kardeşim?
ilk defa ayrıca sana teşekkür ederiz.
Yani
Videomuza geldi. Bizimle birlikte videoda çekildi.
Heh.
ben de sizlere destek vermekten gurur duydum.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Bizim e, sıra bizlerin, Gurban'ın, benim ve Emrullah'ın Instagram hesaplarını aşağıda bırakacağız. Onları takip etmeyi unutmayın. Ayrıca video beğendiyseniz like butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirim butonunu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Her cuma saat on sekiz sıfır sıfırda videolarımız olacak kanalda ve izlemeyi unutmayın. Her hafta yeni gelecek haftalarda daha efsane bir konularımız var videolarımız için. Onları da kaçırmayın mutlaka derim. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, hoşçakalın.
Görüşürüz.